İçeri doğru ceza alanının dışına doğru çıktı. Alpay İnce uzaklaştırdı. Gökhan. Metin Atçı'ydı Kaan. Bir kez daha faul mü, elle oynama mı? Elle oynama. Bu arada bir küfür geldi orada. İtiraz cümlelerle geçebilir. Riskli bir hareket. Oktay. Şimdi Gökhan. Kaptan yerde faul. Ali. Bir kez daha taç. Bir şut kaleci. Maç dakika yirmi beş. Korner kullanılacak. TOPHİSAR bu dakikalarda abluk altına aldı. Bir kafa dışarıya. Çok net pozisyon, altı pas içerisinde, içerisinde. Oktay Güven. Şimdi karşı karşıya ve dışarıya. Külefli yirmi sekiz. Bu arada Kaan dokunamadı. Devamında bir şut bu. Kale alanı döndü, inanılmaz. Seçkin yerde kaldı. Metin ayakta kalan oyuncuydu. Kaan önüne top istedi. Kaan'a doğru. Kaan Demirkaya. Kaan sıfıra indi. İçeriye çevirdi. Bir şut dışarıya. Üst üste üç net pozisyon. Tribünleri maçın başından beri susmadılar. Metin. Şimdi maçın başından beri susmuyor Külefli Spor seyircileri, köylüleri. Arkaya doğru offside. Bayrak havada, kalecide kaldı zaten. Taç. Bu dakikalarda TOPHİSAR rakip yer alanda etkili olmak istiyor. Bu arada bayrak havada, top ağlarda ama bayrak havada. Çok.
Berke. Berke. Ozan köşeden aldı kaleci Kerem Uzgur. Destek olursanız seviniriz. Ali Esen, bir diğer kaptan Gökhan Çetinkaya. Hüseyin, Hakan, atak kanat değiştirdi. Hakan direğin dibinden dışarıda. Direği yaladı, dışarı çıktı. Sağlık görevlileri sahaya gelecek mi onu bak bakıyorum. Gökhan çok sinirli. Sağlık görevlileri sahaya geldi. Sefa ile pozisyonu şu anda değerlendiriyorlar Gökhan. Penaltı bakalım gerekiyor. Onu da bildirdi. Ve şimdi Ozan topun başında ama Kaan Demirkaya'da çizgi üzerinde hareketli gibi görüyor. Ben orayı anlayamadım. Ozan. Ozan dışarı attı. Geçen haftaki mücadelelerden sonra şimdi Külefli. Bu arada yerde kalan bir oyuncu var. Oyun durdu. Şimdi serbest vuruş, köşe vuruşu kullanılıyor. Kafa vuruşu kaleci Korkut'un ellerinde eridi. Oktay Der Oktay indi, kaptan yanında. Kale vuruşu. Gökhan şimdi ayağa kaldırıyor centilmen gereği. Tabii fizik. Üç kişilik bir baraj. Kaleye doğru kaleci. Bir kafa gelmedi. Karambol ve gol. Ama gol geçerli değil.